Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 8 Ağustos 2025 Cuma. Hayırlı cumalar olsun. Nice cumalara diyelim. Günümüz dünyasında arkadaşlar artık neredeyse her ürüne birkaç tıkla ulaşmak mümkün. Öyle bir dünyada yaşıyoruz. Yani herhangi bir arama motoruna girdiğinizde istediğiniz bir ürünün ismini yazdığınızda benzer kutular, benzer içerikler, benzer görseller, hatta bazen biraz daha ucuz fiyatlar karşınıza çıkabiliyor. Bunu neden anlatıyorum? Şimdi biz tabii ki doğrudan satış işi yapıyoruz. Aynı zamanda sunumu gördükten sonra arkadaşlarınız, dostlarınız, komşular vesaire e, şey ya da sunumu gördükten sonra insanlar internete giriyor ve diyor ki bu sadece sizin şirketin web sayfasında satılmıyor. Aynı zamanda başka online şeylerde, sayfalarda da satılıyor ve hatta daha uygun fiyatlardan satan yerler de var. Daha yüksekleri de var bu arada. <clears throat> Daha uygun fiyattan satanlar da var. Şimdi tabii ki arkadaşlar rekabet denilen bir şey var ve devlet bu anlamda rekabeti korumak istiyor. Dolayısıyla bunu önleyebilmek imkansız. Sonuçta herhangi bir ayakkabı markasını düşünün. Spor ayakkabı satıyor olsun. Ünlü markalardan bir tanesini gözünüzde canlandırın. Efendim sonuçta kendi mağazasından da alabiliyorsunuz. Girip başka yerlerden milyon tane yerden de alabiliyorsunuz. E, hatta şey de öyle. Bir tanesinin reklamı vardı. Çok güzel bir reklamdı. Hani şeyleri ayakkabıların sahte sahte demeyeyim de şey ne diyelim? Evet ya, sahteleri çıkıyor ya. Hani diyelim ki bir ayakkabı markası olsun. Sponsorlukla ilgili bir durum değil. Hani üç çizgili olan ayakkabı markası bir reklam filmi çekmişti. Reklam filminde şey var. E, o üç tane çizginin yerine şey koymuşlar. Üç tane yara bandı. Çok güzel bir reklamdı bence. Yani bazen arkadaşlar sözler değil, görsel her şeyi anlatıyor. Şu mesajı veriyorlar. Diyorlar ki orijinal bir yerden alın. Yani orijinal ürünümüz, orijinal bir ürün alın. Gidip garip garip yerlerden almayın. Sahte bir ürün karşınıza çıkar. Yani onu kullanırsınız, edersiniz. Sonra yani bu ayakkabıdır. Sonuçta sağlıkla ilgili bir şeydir. Ayak sağlığınız önemli bunda. Ondan sonra şey olmasın yani sıkıntı yaşamayın diye böyle o üç tane çizginin yerine üç tane şey vardı, böyle yara bandı vardı. Şeydi güzel bir reklamdı. Bence. Şimdi dediğim gibi birçok yerden bulabilirsiniz. Aa, Yavuz hocam işte biz başka yerde de var bulduk vesaire. Tamam buldun da tamam çok güzel. Daha indirimli fiyattan da buldun. Çok güzel. Bu senin avantajın. Bazen avantajınmış gibi görünen bir şeyin bir de terazinin diğer tarafı var. Hiçbir şey tek başına avantajlı değildir. Hiçbir şey tek başına dezavantajlı değildir. Bunu unutmamak lazım.
Şimdi şu soruyu sormak gerekiyor. Peki neden hala bazı insanlar, örneğin ben, bir ürünü nereden aldıklarına, kimden aldıklarına, nasıl bir sistemin içinde aldıklarına daha farklı bir önem yüklüyorlar mesela? Çünkü arkadaşlar bizler, sizler, doğrudan satış, ondan sonra işte network marketing, bir milyon tane ismi var. E, bizler bir ürün satın almıyoruz sadece. Bir deneyim, bir güven, bir aidiyet satın alıyoruz aynı zamanda. Bunu unutmayın. Eğer ki derdiniz sadece bir ürünü alayım, kullanayım, gerisi beni ilgilendirmez falansa özgürsünüz. Yapacak bir şey yok onda. Bir ürünü satın almakla o ürünün tüm arka planını bilerek, güvenerek, destek alarak satın almak arasında dağlar kadar fark olduğuna ben açıkçası inanıyorum. Tüketici olmak kolay, doğru, ama bilinçli tüketici olmak o kadar kolay değil arkadaşlar. Aynı ürünün milyonlarca çeşidinin olduğu, benzerinin olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Çünkü şu sorunun cevabını herkes veremez mesela. Ya ben az önce verdiğim örnekte olduğu gibi bir sorun yaşarsam eğer benim muhatabım kim olacak? Bu soruyu mesela kendinize bir ürünü alırken, herhangi bir ürünü alırken mutlaka sorun. Yani bir orijinal web sayfasından almak var, bir de gidip başka yerlerden almak var. Mutlaka bir sorun yaşarsam ürünle ilgili muhatabım kim olacak benim diye bir mesela bu soruyu kendi mutlaka sorun. Cevabını verebiliyorsanız verdiğiniz cevaba göre ilerleyebilirsiniz. Online alışveriş siteleri arkadaşlar evet ürün gönderir ama bir danışmanlık göndermez, bir WhatsApp desteği göndermez, bir bilgi aktarımı göndermez. Sistemin nasıl işlediğine dair bir eğitim göndermez. Biz sadece ürün paylaşan insanlar değiliz. Biz ürünü bilen, ürünü kullanan, arkasındaki bilimsel temelleri anlayan ve tüm süreci şeffaf bir şekilde anlatabilen bir ağın, bir network'ün, bir ağın parçasıyız. Bu yüzden seni bir ürüne değil, bir topluluğa, bir rehberliğe, bir bilinçli alışveriş kültürüne davet ediyoruz. Çünkü ürünü her yerden alabilirsin. E, ama ama desteği, e, yakınlığı ve güveni her yerden alamazsın. Şimdi ucuzluk mu, değer mi? Hangisi? Yani zaman zaman bazı sitelerde, online sitelerde fiyat farklarını görebilirsin. Ama bir şeyi ucuz almak her zaman doğru almak anlamına gelmiyor. Bir ürünü sadece fiyatı için alıyorsan o ürüne dair oluşabilecek tüm soruları ve veya sorunları da kendin yanıtlamak zorunda kalabilirsin. Ama doğru sistemden, doğru kişilerle birlikte yol alırsan eğer sadece bir ürün almazsın. Onunla birlikte bir rehberlik paketini alırsın. Bir topluluk alırsın, bir yakınlık alırsın ve bunun gibi kazanımların olur ve bu herhalde parayla ölçülebilecek bir şey de olmasa gerek diye düşünüyorum. Toparlayacak olursam, tabii ki herkes özgür. Sen de özgürsün. Her yerden, istediğin yerden alabilirsin. Ürün alırken tercihini nasıl kullanacağını tamamen yani hangi ne şekilde kullanacağın sana kalmış durumda. Buna ben bir şey diyemem. Hiç kimse bir şey diyemez. Para senin paran, karar senin kararın tabii ki ama şunu bil. Bazı ürünlerin nereden aldığın, ne aldığından daha önemli olabiliyor bazen. Bizimle birlikte yürümek sadece bir sipariş vermek değildir. Bir değer zincirine, bir aile kültürüne, bir doğru bilgilendirme sistemine dahil olmak anlamı taşır. Seçim tamamen senin. Sadece ürün mü almak istiyorsun yoksa birlikte öğrenmek ve birlikte deneyimlemek ve birlikte kazanmak mı? Evet, bu videoyu arkadaşlar faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı, kanala abone olmayı, aşağıda açıklamalar kısmı var. Orayı okumayı unutmayın. Sizin menfaatinizedir. Bunu kendim için söylemiyorum. Neden? Çünkü YouTube algoritması eğer bu kanalda vakit geçiriyorsanız sizin hareketlerinize bakar. Sizin hareketlerinizi takip eder, izler. <clears throat> Seni tanımaya çalışır. Hangi kanalda ya da bu kanalda ne kadar vakit geçiriyorsun? Hangi içeriklere ilgi duyuyorsun? Eğer bu videolarla etkileşim kuruyorsan YouTube seni daha yakından tanır ve odağını dağıtacak, bozacak olan içerikler yerine sana daha ilgili videolar önerir. Yani bu senin için iyidir. Benim burada amacım abone kasmak falan değil, öyle bir derdim yok. Bildiklerimizi buradan paylaşıyoruz. Dinlemek isteyen herkese de kapımız açık. Ama yine de maddi anlamda da destek olmak istersen kanala katıl butonu var kanalda. Oradan tıklayarak minik bir katkı da sağlamak isteyebilirsin, yapabilirsin. Bunu tamamen gönüllülük esasına dayalı. Yoksa çok şükür kimsenin tek kuruşuna çok şükür ihtiyacımız yok. Tamamen gönüllülük esasına dayalı. Yani ama desteğin olsun veya olmasın buradaki tüm içerikler benden yana, sana helali hoş olsun. Sonuna kadar kullan. Çünkü bir zamanlar biz başkalarından çok şey öğrendik. Şimdi öğrendiklerimizi paylaşma sırası bizde. Bu bizim sorumluluğumuz diye düşünüyorum. Unutmamak lazım. Bilgi ne zaman çoğalıyor? Paylaşıldıkça çoğalıyor. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Hepinize sağ olun. Teşekkürler.